Selamlar. Bu vlogumuzda Eskişehir'de Into the Wild yarışmasına katılacağım. Abi efsane bir ortam ya. Arkadaşlar Ahmet bizim Fahrenheit'tan arkadaşımız.
Selamlar.
Ee, çok güzel bir evleri var Eskişehir'de şu an. Hava da çok güzel. Burada bakın küçük bir spor salonu var. Daha ne olsun. Açık havada mis gibi. Böyle bir ortamda antrenman yapıyor. Ben de çok merak ediyordum. Şimdi ziyaret etme imkanım oldu. O da yarışacak bu arada yarın. Into the Wild'da yarışıyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi Ahmet'in bir de içeride odası var. Size göstermezsem ayıp olur. Bakın. Dumbbell snatch'lerden duvarda izler. Böyle muhteşem bir alan. Burada her şey yapılır. Abi süper.
Bunun asfaltta koşunca eee zorladı biraz. Selamlar. <laughs> Gece koşusu.
Arkadaşlar gaza geldik. Dedik ki yarış öncesi bir ufak bir koşu yapalım. Bacaklarımız açılsın. Hava da çok güzel. Buz gibi, az sonra bir koşuya çıkacağız. Şöyle üç kilometre. Hem ayakkabılarımızı bir deniyoruz yarın için. Çok profesyonel bir akşam yaşıyoruz. Evet. dört kilometre olacak. Tatlı bir koşu yaptık. Hava çok güzel, buz gibi. İyi ki koştuk diyeceğiz bence yarın. İyi geldi bacaklara. Arkadaşlar günaydınlar. Saat sekizi on iki geçiyor. Şimdi Sakarıkaracaören'e doğru yola çıkacağız. Saat on bir yirmide de yarışacağız. Görüşürüz. Haber günaydın.
Metre gibi
İyidir valla. Yeni başladı galiba değil mi? Süper.
asfaltı takip edeceksiniz artık. Tamam mı? Asfaltı takip edeceksiniz köyün meydanına kadar. Köy meydanına geldiğinizde orada yeni bir engel var. Boyunduruk engeli. Kalabilirsiniz. Tamam, isteyen böyle de inebilir. Ama dikkatli olun, orada yine hakemimiz olacak. İndikten sonra sola devam ediyorsunuz. Artık son yüz metre final şeye, e, sınıra. Gittiğinizde şeritlerin altından sürünerek gidiyorsunuz. Şeritlerin sürünme etabı var.
Şu bayraklardan var. Evet. Sürün. on beş metre. on beş metre sürünerek gidiyorsunuz. Arkadaşlar Eskişehir on üçüncü noteri.
Evet. Artık o da bir YouTuber.
Artık karşılıklı olarak.
O da bir çekecek. Vay. Adamım.
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Bullets rain, yet we stand strong.
Hocam zincir aldım masadan. Kameraman.
For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth.
Kütük yerden. Bir bir hocam.
Never back down, never earth.
Hocam bir tane kütük aldım.
Blood stains ground, but we won't yield.
At omzuna git hocam direkt. Ufak jogtan devam.
Against odds, rise, claim our field.
Süpersin. İşte bu. Bravo!
Tears through silent night.
Zincirle finish'e. Burada strike hocam. Aç bacakları iyice.
Grip weapons tight.
Aç. Aynen bu.
Face calm as wine.
Bravo Görkem hocam, devam.
Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land.
Hocam aç son kez on beş metre. Ay.
Fight last breath across the sand.
Numaramı söyle.
Battle rages.
Evet arkadaşlar, Into the Wild Big Game bitti. Köyümüze dönüyoruz. Nasıl geçti derseniz elimizden geleni yaptık. elli altı dakikada bitti. Ee, altıncı oldum. Bu sefer derece olmadı ama benim için etkili bir yarışmaydı. Koşu odaklıydı çünkü. Her geçen gün daha iyiye basmaya devam. Evet, şimdi çete ile birlikte çorba içmeye gidiyoruz.
Her zamanki gibi Hakan Bey.
Kelle paça çetesi. Dedik yarıştık. O kadar kapıştık.
Güzel yarış.
Kokusu geliyor.
Birer çorba gider. Evet, eklem tedavisine başladık. Fahrenheit ekibi.
Şu anda Fahrenheit yok. <laughs>
Şu an kelle paça var.
Onu çok sallamaman lazım biliyor musun? Sabit kalması lazım onun.
Anne.